Uraz Kaygılaroğlu kimdir? 30 Haziran 1987 tarihinde Balıkesir'de dünyaya gelen Uraz Kaygılaroğlu, İstanbul Bilgi Üniversitesi Reklamcılık Bölümünden mezun olmuştur. Show TV'de yayınlanan Pis Yedili adlı gençlik dizisinde rol alan Uraz Kaygılaroğlu, Fox TV'de yayınlanan Harem adlı dizide yer almıştır. TRT1'de yayınlanan Eski Hikaye dizisinde Ömer rolünü canlandıran Kaygılaroğlu, aynı zamanda Tam Zamanı adlı bilgi yarışmasının sunuculuğunu yapmıştır. Kanal D'de yayınlanan Takip adlı bilgi yarışmasını sunuculuğunu üstlenen oyuncu, TRT1'de yayınlanan Yedi Güzel Adam dizisinde Adil Erdem Bayazıt rolünü canlandırmıştır. Babacandır dizisinde Haluk Güney rolüne hayat veren Kaygılaroğlu, aynı zamanda TRT1'de yayınlanan Kuyruk adlı yarışmanın sunuculuğunu yapmıştır. Show TV'de yayınlanan Klavye Delikanlıları dizisinde Volki rolünü canlandırmış ünlü oyuncu, son olarak Sefir'in Kızı dizisinde yer almıştır. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.